Buradan gidiyoruz hala.
Nereye gidiyorsun? Hala, lütfen bize biraz müsaade eder misin? Onunla özel konuşacağım.
Peki.
Sana bir şey soracağım. Nereye gideceksin Sayı? Sayı.
Şimdi de beni dövecek misin ha? Eğer bana kızarsan kolumu bükebilirsin tabii.
Ne saçmalıyorsun Sayı? Sana sormak istediğim şey kolunu soracaktım.
Benimle ilgileniyormuş gibi yaptığın için sağ ol. Ama artık bunu yapmana hiç gerek yok inan. Çünkü ben bu evden gidiyorum.
Ne? Sen bu evi nasıl terk edebilirsin ki Sayı?
Ölen babamın ve değerlerinin bir kez değil defalarca aşağılandığı bu evde asla kalamam.
Özür dilerim Sayı. Lütfen beni affet. Sana bilmeden de olsa kötü davrandım. Bana ne oldu hiç bilmiyorum. Özür dilerim. Bunu yapmamalıydım. Hepsi benim hatam. Özür dilerim. Lütfen beni affet.
Neden özür diliyorsun ki? Ailen ve senin en iyi arkadaşın bugün seninle çok gurur duyuyor olmalı Bay Virat. Bana davranış şeklin, elimi sıkıca tutup acıtman ve beni fiziksel olarak engellemen. Sen bunu uzun zaman önce yapmalıydın. Ve bugün bana yapmış olduğun bu harika hareketinle aileni inan bana çok mutlu ettin.
Özür dilerim Sayı. Bugün bu olanlar asla tekrarlanmayacak. Söz veriyorum. Bu evden gitmene izin veremem.
Beni durduramazsın Bay Virat. Bu sabah da beni durduramamıştın, öyle değil mi? Bu yüzden enerjini ve o değerli zamanını benim için harcamazsan daha iyi olur.
Eğer biri hata yapar, hatasını da çok geçmeden anlarsa affedilmesi gerekmez mi?
Hata mı? Bu asla bir hata değildi Bay Virat. Bugün bana gerçek yüzünü gösterdin aslında. Bir insanın her zaman sakladığı sırları vardır. Ama öfkelenirse bir kere hepsi ortaya çıkar. Ortaya çıkan o Virat, bu Virat'tan çok daha farklı. Çok korkutucu. Bugün senden korktum.
Bugün bu olanlardan sadece beni mi sorumlu tutuyorsun? Peki hiç düşündün mü? Bugün günlerden pazar. Bugün benim izin günümdü. Sen profesörünle yemeğe çıkmaya karar verdin ve bana haber bile vermedin. Nasıl hissetmeliyim?
Planlarım seni neden rahatsız ediyor? Ayrıca kendini neden kötü hissettin ki?
Çünkü Lafı dolandırmak istemiyorum Sayı. Üzgün olduğunu biliyorum. Hem de çok üzgün. Ama sana acı çektiğimi, senin için endişelendiğimi ve utandığımı söylememe izin ver. Uzun zamandır sana aynı şeyi söylüyorum. Öfke ve hayal kırıklığı yüzünden lütfen bu evden gitme.
Demek bir kalbim var. Ve beni gerçekten önemsiyor musun? Bu kulağa gerçekten çok garip geliyor.
Yaptığımdan utanıyorum. Lütfen beni daha fazla utandırma.
Seni utandırmıyorum. Gerçeği söylüyorum.
Seninle benim olaylara farklı baktığımızı hiç düşündün mü? Bunun senin için önemli olmadığını şimdi anladım. Ama sen benim için önemlisin. Bu gerçek Sayı. Ve ben gitmene izin vermeyeceğim.
Artık burada kalamam. Sen bence bana teşekkür etmelisin. Çünkü ailenin istediği şey hep buydu. Ailen evden gitmemi istiyordu zaten. Ben bu evi terk ederek sana ve ailene büyük bir iyilik yapıyorum.
Sayı lütfen. Bize iyilik falan yapmana hiç gerek yok. Ayrıca bu iyilik değil ki.
Yolumdan çekil Bay Virat. Beni bu yolculuğa çıkmaya sen zorladın. Şunu kafana iyice sok ki ben bu evde kalmayacağım.
Sayı lütfen. Lütfen. Özür dilerim. Eğer bu evden ve benden gitmekten vazgeçeceksen şimdi gidip herkesin önünde senden özür dilerim. Ama lütfen bu evden gitme. Ve Sayı, o geziye gelmen için seni asla zorlamadım. Senin de gelmeni istedim. Bana ve Paki'ye eşlik etmeni istedim. Ben seninle vakit geçirmek istedim.
Bu saatte kim ki?
Sen ne istiyorsun? Hey,
Teyze?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.